Maçını ben yönettim. Karin'i elle oynadı diye ben penaltı verdim. Benim açımdan sanki kolunu ileriye doğru çıkarmış da topu böyle istoplamış gibi gördüm. Hakan, yani Ceylan'a diyorum ki bak diyorum ben böyle gördüm. Diğer açılardan diyorum. Nasıl gözüktüğünü görmüyorum. Çok itiraz var diyorum. Aynen bu geri feedback'i veriyorum. Bak çok itiraz var diyorum. Benim açımdan penaltı gibi gözüktü. Ama dedim diğer açılarını da görmek lazım dedim. Baktı baktı bana dedi ki attırabilirsin. Tamam o zaman dedim. Ya bir geldim seminerde ya diyorum ki Hakan açılardan izleyip nasıl beni çağırmazsın diyorum. Ya bak benim açımdan izlediğinde diyorum. Bu ne diyorum? Penaltı diyor. Ki bak diyorum 3 tane daha açı var diyorum. Onları benim görebilme şansım var mı diyorum. Yok. E senin görebilme şansın vardı, gördün. Sen bu penaltıyı bana nasıl attırırsın diyorum. Benim bugünkü aklım olsa hiç Hakan attırdı diyor. Ben giderim bakacağım kardeşim diğer açılara da derim. Bu kadar itiraz var derim.
Hakkımızla kazanırız. Şerefimizle oynar, hakkımızla kazanırız.